Ay, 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 aklımı oynatacağım.
Bir içime kapanıp karar vereceğim.
Kötü değilsin ama vasatsın.
Kel alaka olmuş. Orada bir asilik yapabilirdin sivitinde.
Hayallerimi öldürüyorsun. Umutlarımı kırıyorsun.
Stylinginde neşe yok.
İnanamıyorum.
Nur Hanım, size niye yalan söyleyeyim? Ben sizi
Es diyorum yani duyduklarıma.
Ayakkabı aldın ve bu aldın bana yani. Böyle bir ayakkabı bana alıyor ve zannediyor ben bunu giyerim. Dolapta kalacak, kimse giymeyecek.
Aa, pis nankör.
En azından sen de giy.
Nankör kedi. Sen aşure yap, ben şurada göbek atacağım.
Söz mü?
Söz. <laughs> Zennube.
Nurella.
Senin kalbini seviyorum.
Ay.
Seviyorum bir şekilde.
Nazlı Hamarat podyumda.
Hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
23 Nisan Çocuk Bayramı'nda bir sabah programına konuğum.
Konuksun.
Hı hı.
Peki, gel bakalım. Duydunuz mu? Güzel. <clears throat> Maria.
Hem beğendim hem beğenmedim. Çok değişik geldin bana. Üst kısmını çok beğendim. Çantanı ve ayakkabını sevmedim. Aslında beyaz ama sevemedim. Bir de kahkülünü çok yakıştırdım sana. Bugünkü makyajın çok hoş.
Teşekkürler.
O kadar.
Teşekkür ederim.
Ama elbiseyi genel anlamda pek beğenmedim.
Efendim?
Elbiseni beğenmedim.
Beğenmedin.
Evet.
Peki.
Çiğdem.
Nazlı, bugün farklı bir şey yapmışsın.
Aha.
Güzel olmuş. 23 Nisan demiştin değil mi?
Evet. Aha.
Böyle yaka falan öğrenci gibi hani o konsepte uygun olmuş.
Aynen. Öyle bir şey yok.
Renkler de tam 23 Nisan'a uygun böyle bahar renkleri. Saçın makyajını çok beğendim bugün.
Teşekkür ederim.
<clears throat> Bir çantanı sevemedim.
Ay evet, çantada ben de kararsız kaldım.
Bir de ayakkabı olarak platformdan nefret etsem de sanki bunda biraz platformlu olabilirmiş gibi düşündüm. Ama renklerin çok güzel, çok yakışmış. Bahar gibi durmuş.
Teşekkür ederim.
Sen nasıl oldun Nazlı?
İşte ilaç kullanıyorum. Burada bu olduğu sürece geçmiyor. <laughs>
İlbilge. Anlayabiliyor musunuz artık tarzlarınızı?
Ben hala anlayamıyorum. <laughs> Ama anlayacağım.
Hadi.
Dün senin sakıza benziyor benimki biraz.
<laughs> Evet, senin balonları var sadece. Ben çantanla elbisenin sürekli aynı uyumda olmasından sıkıldım. Çantan neyse elbisen de o, hep aynı. Şu yakalarla aynı mesela.
Ha, evet.
Farklı bir şey istiyorum çanta olarak.
Ay çantada ben de kararsızdım. Bugün 4 tane çanta getirdim. Onlarda altın detay vardı burada, zincir vardı. O yüzden takmak istemedim. Bunu elime aldım çıktım yani artık. Zaten program konuğuyum. Gerek yok çantaya.
Almasaydın o zaman çanta. <laughs> Kahkül çok yakışmış da keşke biraz daha düz olsaymış.
Olmaz.
Öyle daha güzel olurmuş.
Aslında.
Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Taşlı tuşlu falan hiç bana göre değil zaten. Beğendim demeyi çok isterdim ama inan hiç beğenmedim.
Emel.
Ben de kahkülünü çok beğendim, çok yakıştırdım.
Teşekkür ederim.
Elbiseyi beğendim ayakkabıyla ama çantayı daha küçük ve elbisenin içindeki renklerden başka bir renk olsaydı daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Sakladım onu.
Yoksa elbiseyi de yakıştırdım. Güzel, renkleri uymuş.
Teşekkür ederim.
Gülay.
Neredesin?
Uzaktan Barbie'ye benzemişsin. <laughs> Makyajın fazla ağır olmayınca bence çok güzel yakışıyor böyle.
Teşekkür ederim.
Saçların güzel olmuş. Buraya kadar çok hoş ama Alt kısmını beğenmedim. Çanta hoş olmuş. Belki beyaz bir pantolon da giyseydin yüksek bel daha güzel durabilirdi.
Elbise bu.
Ama genel havan güzel.
Teşekkürler.
İstiyorum.
Tabii Çiğdem.
Ama elbisenin fiyatını bilmiyorsun, kumaşının fiyatını bilmiyorsun. Kendin tasarlayınca hani kumaşını da kendin mi alıyorsun merak ediyorum.
Kumaşın şimdi maliyetini söylemeyeyim şimdi.
Ama söyle, merak ediyoruz, değil mi?
<laughs>
Söyle namın yürüsün.
O zaman kar edemem. <laughs> Maliyeti çıkarsa kar edemem. Tekstilde çok kar var.
Bir rakam söyle. Olurunu söyle. <laughs> Bize kaça olur?
Uygun fiyatlarda mı yani?
Ne kadar olur? <laughs> Uygun.
Belki insanlar yapmak isteyecekler yani böyle bir şey. En azından ön fikir olurdu.
Bileyim. Hadi 500 diyeyim.
500.
500 değildir bu elbise.
500.
Zannetmiyorum.
Kaç metre gitmiştir buna Zeynep?
Zeynep çok mu?
Sen söyle.
Gene bir abartı, gene bir abartı oldu.
Ya bir kere o kumaş çok ucuz bir kumaş. Nasıl 500 ya?
Yok, bu kumaş şey.
Sen her onu yapıp çok demode bir kumaş bence o.
Bu baskı kumaşı metreyle alıyorsun, evet.
Pahalı mı?
Kumaş zaten metreyle
Nur Hanım daha iyi bilir tabii ki ama hani
Hayır yani
alınmaz mı?
ben arkada
şey böyle hani
Anlamadım.
yakından gördüm. Sen o elbiseyi 500'e satarsın ama
sipariş verdirip de bastırttırdım desen, hani böyle katalogdan seçiyorsun yani. Öyle bir şeydi.
Nazlı'ya ucuz demeyin, alerji yapıyor.
valla ben o elbiseyi dükkanıma koysam 500 lira desem müşterilerim bana küfür ederler. Nasıl neyi 500 bunun diye.
Ne bileyim hani yani ben bu fiyata
Yani ucuz bir şey de
Ya
satıyorum.
giyebilir aynı zamanda bir insan.
200, 200 falan. 250, 200. O civarlara satar.
Şimdi taş tuş var. Hadi ortada buluşalım.
Ay
Ay, o taş tuş bir şey değil ki
Taşlar.
taşların tanesi zaten 20 TL bir şey bunlar yani.
Eminönü'nde 2 lira 3 lira.
Hadi gel.
Şeyi güzel ama.
Yahu ben senin için söylüyorum, 20 TL bir şey diyorsun ya.
O kollarıyla yakası güzel yani. Onlar da işçilik emek var. Zaten onun için o parada. <laughs>
Hazır mısın Nazlı?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nazlı Nazlı. Evet, üzerindeki elbise güzel.
Teşekkürler.
Sen mi taktın?
Bunları mı?
Evet, yoksa elbisenin parçası.
Evet.
Sen taktın.
İşte bu manşetleri yaptırdım. Bu elbise, gömlek elbise istedim. Bu manşetleri yaptırdım.
Anladım.
Sonra bu taşları aldım. Aksesuar olarak onu kullandım.
Şimdi biraz abartın şey manşet olarak. Biraz daha çok kalın geldi bana. Çok fazla gelmiş. Fikir olarak güzel, maskülen bir tarz ekleme çalıştın.
Hı hı.
Ama bu kadar abartılı şeyde manşetler üstündeki taş bile taktığın zaman o zaman başka bir duruma geçiyor. Artık maskülen de değil, biraz arabesk da asolist havaya, senin havaya geçiyor ama bu senin tarzın. Ona göre her zaman karar veriyorum. Çantaya, ayakkabı da olmadı.
Tarz olarak olmadı.
Ya beyaz çizme giydim. Siz bacak istersiniz diye sonra stiletto giydim.
Beyaz çizme de olmaz bunda. Orada bir koyu mor var. Bir şeyde kahve tonlarında var.
Antrasit var galiba.
Antrasitte var. Onlara gidersin çok daha iyi olur.
Mor çanta alacaktım. Onun da işte demiri vardı. Almak istemedim hani renk olarak.
Şimdi canım beni dinle.
Aha.
Sonra sen ne yaptın, çalıştın sen zaten yaptın bugün.
Tamam. Tamam. Aha, ben sizi dinliyorum.
Üzerindeki bembeyaz manşetler, beyaz ayakkabı, beyaz çanta çok bağırıyor.
Aha.
Zaten yoğun dezen. Koyu tonlara seçtiğin zaman daha sakin havaya giriyorsun ve o dezenli bırakıyorsun konuşmaya sadece. Yani yarışmıyorsun hiçbir şeyle o dizende.
Anladım.
Çünkü oldukça kadar yoğun bir dezen. Fikir güzel, kalkül inanılmaz yakıştı. Ona yapay değil mi?
Teşekkür ederim. Evet.
Bence kes. Kendin kalkül kes. Çok yakışıyor sana. Çok daha genç ve fresh gösteriyor. Ama dediğim gibi çok abarttın o manşetleri. Tarzın senin. Ben sevdim, bendim. Azıcık problem var.
Teşekkür ederim.
Japon manga animelere benzemişsin. O kahküllerinle.
<laughs> İyi bir şey mi, kötü bir şey mi bu?
Çok uzun o kahküller. Ne oldu, Ayşenur'a mı özendin?
Ama kaşlarım görünsün istemedim.
Nedir bu kahkül hevesi?
Efendim?
Ayşenur Balcı'ya mı özendin?
Ya hani böyle yaka falan taktım ya, böyle kakül yapayım dedim.
Evet. Ben senin daha güzel rüküş hallerini gördüm.
Ayşenur Balcı'yla alakalı.
Bu güzel bir rüküş değil. Yani illa zorlayacaksın Nazlı. O beyaz manşet, beyaz kol, beyaz yaka, beyaz çanta, beyaz ayakkabı. Dört beyazdan uzak durun. Dört beyaz yani. Ve desenin de çok kötü bir desen. Böyle seni kalın göstermiş. Jarse o kumaş.
Bilmiyorum ne olduğunu.
Jarse galiba.
Gel bakayım. Aa pardon, pardon, pardon.
Geleyim mi? Konuş.
Yani bu stylingini hiç beğenmedim.
Geleceğim.
Elbiseni başka bir stylingle kurtarır mıydı ondan da emin değilim. Elbiseyi ben beğenmedim. Yani hiç beğenmedim. Kahkülü de ben yakıştırmadım sana. Olacaksa bu kadar da buradan böyle evin perdesi gibi değil de daha böyle bir kaşın hafif gözüksün. Daha doğal bir kahkül olabilir.
İşte kaşım görünsün istemedim.
Bu kadar yoğun bir kahkül. Aa. Çok paket olarak zorlama geldin bana.
Gel kumaşına bakayım.
Geliyorum.
Jarse değilmiş. Ne ama?
Jarse penye.
Jarse gibi görünüyor.
Jar.
Kaplamalı jarse gibi değil mi?
Aa, pike jarse.
Ha.
Aferin sana.
Güzel mi?
Dur. Oradan yamuk şey geliyordu. O kadar güzel dikilmiş ki. Tamam gidebilirsin. Pike jarse dedikleri böyle.
Hı hı.
Şimdi ben yırtmacın içinden böyle elbisenin astarının dışı desenli, içi öyle düz ve dikiş yerleri, onları hiç sevmem.
Ha,
Evet.
Hiç.
astar.
Bunu ne yapabilirdim biliyor musun? Diyelim ki çok koyu bir mor, böyle morcivert var içinde. Mesela ben astarını morcivert koyardım buna. İnce şifon <clears throat> böyle bir astar olurdu buna.
Hı hı.
Ondan sonra altına da artık aynı renk papucunu giyerdin. Daha bir gizemli, bir hoş olurdu. Hem o dikişler, o paylar görünmezdi. Senin 70'li yılların Türk Yeşilçam'daki Türk sinemasında hani böyle şey ikinci rolde hani kötü biraz karakter oynayan artistler vardı o zaman böyle. Onlara benzettim. O filmler geldi. Biraz başını örsen rahibe olacaksın. Ondan <laughs> sonra çıkaramadım senin ne olduğunu. Ben kahkülü sende hiç sevmedim. Yani bu halini sevmedim böyle. Daha değişik kahkül olabilir. Çok eksiklerin var. Ama müthiş bir emek var.
Astar, evet.
Ben senin o emeklerini çok seviyorum. Yani bir şeyler yapıyorsun. Gidiyorsun, taş alıyorsun, yaka alıyorsun, onu yaptırıyorsun, onu koyuyorsun, kumaşı seçiyorsun. Bir şey yapıyorsun ya.
Üretiyor yani.
Yani yapmaya çalışıyorum.
Yani saçmalıyor olsan bile emek veriyorsun yani.
Fikri. Aynen.
Emek veriyorsun. Senin tarzın bu, şarjeliği seviyorsun. Hayal dünyan çok geniş. Bir gün Arap oluyorsun, bir gün İngiliz, yani bir gün artist, şarkıcı. Yelpazen çok geniş senin yani. Ben senin ufkunu beğeniyorum. Kendi tarzında, kendi dalında.
Teşekkür ederim.
Söyleyeceklerim bu kadar Nazlı.
Teşekkürler.
Hamarat.
Sağ olun Nurellam. Teşekkür ederim.
Kararları alabilir miyiz?
Dikiş var, emek var. Nazlı Hamarat tarzı diye ben
Teşekkür ederim.
Nurella'dan tarsın, Ivana.
Biraz abartı Nazlı ama yakıştı.
Teşekkür ederim.
Yıldız, Kemal.
Sağ olun. Tamam.
Tarz değil.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yıldız aldın.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum seni. Şimdi podyumda yürüyecek olan yarışmacımız Maria Surina.